Dostlar merhaba. Daha önce yaptığım beşik sallama aparatı ile ilgili gelen yorumları okudum. Bu yorumlarda sürekli nasıl yapıldığıyla ilgili sorular var. Instagram hesabımdan da bize ulaşan arkadaşlar var. Bu projenin yapımının daha ayrıntılı anlatılması için çekeceğimiz bir video olacak bu. Bu videoda yeniden bir aparat yapmayacağız ama nasıl yapılabileceği hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Bu projenin iki ayağı var. Birisi elektronik, birisi mekanik. Elektronik kısmında ilk başta bir güç kaynağına ihtiyacımız var. Bir elektrikli motora ihtiyacımız var. Bu motorun DC motor olması gerekiyor. Bunun gibi bir DC motor olması gerekiyor. DC motorun tabii çeşitleri var ama bu redüktörlü diye satılan üzerinde, yani motor önünde dişli ile tork arttırılmış motorlar kesinlikle bu projeye uygun değil. Çok yüksek ses ürettiği için ve titreşim ürettiği için bu redüktörlerin çocuk bu seste uyuyamayacaktır. Tabii siz de rahatsız olacaksınızdır. O yüzden kesinlikle redüktörlü DC motorları bu proje için uygun değil. Daha sonra motora bir hız kontrol devresi yapmamız gerekiyor. Hız kontrol devresi satın almamız gerekiyor. Yoksa istediğimiz senkronda beşik sallanmayacaktır. Daha sonra tabii ki bir açma kapatma devresine ihtiyacımız var. Yani bir anahtara, butona veya uzaktan kumanda yapacaksak bir RF röleye, bunun gibi bir açma kapatma devresine ihtiyacımız var. Bir de diğer mekanik kısmı. Mekanik kısmı da makara veya kayış sistemi dediğimiz DC motorumuzun torkunu arttıracağımız bir sisteme ihtiyacımız var. Ve son olarak da torku arttırdıktan sonra tabii ki bağlantı yapacağımız bağlantı kutuplarına ihtiyacımız var. Kısaca bunları anlattıktan sonra videoyu çok uzatmak istemiyorum. Hemen trik bilgileri verip nasıl yapabileceğinizle ilgili birkaç konuya değinip konuyu burada bitireceğim. Öncelikle güç kaynağı. Şimdi benim güç kaynağım ayarlı. Buradan istediğim voltu ayarlayabiliyorum. Ama tabii sizdekiler standart güç kaynağı olacağı için bir voltaj ayarlayıcıya, yani motor hız kontrol devresine ihtiyacınız var. Motorumuzu bağlayalım. Motorumuza bir güç verelim. Bir test yapalım. Motorumuz şu an dönüyor. Bak, tek elle durdurabiliyorum. 12 volt, 12.6 voltla motoru çok rahat durdurabiliyorum. Şimdi bundan daha küçük bir motorla deneme yapacağız. Makara sisteminin neden ihtiyaç duyduğumuzu anlamak için. Çok daha küçük bir motor.
Aynı voltla bu motoru çalıştırıyorum. Yani durdurmak mümkün değil. Burada arkadaşlar genelde motor nasıl olsun, motor çok mu güçlü olsun buna takılıyorlar. Ama motorun çok aşırı güçlü olmasına gerek yok. Yani şu motorla bile beşik belli bir güce kadar sallanabilir. Şuradan size örnek vereyim. Bebek arabaları var mesela 6 volt, 12 volt diye. 6 voltluk motorla bebek ya da çocuklar taşınabiliyor. 35 kiloya kadar, 40 kiloya kadar çocuklar bir yerden bir yere taşınabiliyor. Böyle bir motor tercih ettiğimizi düşünürsek makara sistemini nasıl yapacağız? En önemli, en çok merak edilenlerden birisi bu. Motorun başındaki makaramız olabildiğince küçük olacak. Yani ne kadar küçük olabiliyorsa o kadar bizim için daha iyi. Motorun karşısındaki, yani ilk dişlimiz, ilk makaramız, bu da olabildiğince büyük olacak. Bu da ne kadar büyük olursa tork o kadar artacak. Bu da makaramız olsun. Yani bunun çapı ne kadar büyürse torkumuz o kadar artacak. Tork arttıkça da tabii ki devir sayısı düşecek. Böyle bir sistem kurduğumuzu düşünelim. Makara sistemi yaptığımızı düşünelim. Merkezi bura olsun. Merkezinden 4, yani genelde 4 santim sallandığını düşünelim beşiğimizin. Tabii sizin beşiğinize göre değişecektir. Eğer beşiğimiz 5 santim sallanıyorsa salladığımızda veya 10 santim sallanıyorsa bu 10 santimin yarısını alacağız. Mesela 10 santim sallanıyorsa 5 santim. Bizim burada 5 santimlik bir çapa ihtiyacımız var. Ama 4 santim sallanıyorsa burada 2 santimlik bir çapa ihtiyacımız var demektir. Yani şurayı biraz özetleyeyim. Beşiğimiz var. Beşiğimizin testini yaptık, salladık. 5 santim bir git gel mesafesi var. Biz bu 5'i 2'ye böleceğiz. 2,5 değerini elde etmiş olacağız. Bu 2,5 değerini de bu yaptığımız makaranın yarı çapında bulmamız gerekiyor. Bu 2,5'luk kısma, yani 2,5 merkezden 2,5 santim uzaklıktaki kısma bir tane mil koymamız gerekiyor. Bu mil dairenin dönüş hareketiyle şuradan bakacak olursak ne yapacaktır? İleri geri gidiyor olacaktır.
Bu mile bağlayacağımız esnek bir malzeme olması lazım. Yani bunu sert bir cisimle de beşiğimize bağlayabiliriz ama sert bir cisimle bağladığımızda çocuğun hareketleri sürekli bu dişliğe vuracaktır veya mekanizmayı çalıştırmadığınız zaman beşiği sallamak isteyeceksinizdir. Bu zaman sallayamayacaksınızdır. Buranın esnek bir malzeme olması, yani böyle bir güçlü lastik tarzında bir malzeme olması tercihen iyi olacak. Hem mekanizmayı korumak için hem de kullanış açısından daha iyi olacaktır. Bu kısmı beşiğin sabit kısmı olsun. Mekanizmamızı beşiğe sabitledik. Dişlimiz dönüyor. Milden beşiğin sallanan kısmına da lastiğimizi yaptık. Yani yeterince gerginliğini ayarlamamız lazım. Tabii bunu test etmeniz gerekiyor. Bu testi yaptık, bağladık. Mekanizmamızı çalıştırdık. Mekanizma çalışıyor. Yani elektrik verdiğimizde beşiğimiz sallanıyor. Tabii beşik istediğimiz hızda sallanmıyor. Çok hızlı sallanıyordur. Ne yapacağız? Hız kontrol devresini bağlayacağız. Hız kontrol devresi böyle bir voltaj ve amper düşürücü olabilir. Yani motorun voltajını keserek, kısarak da motorun hızını düşürebilirsiniz. Ya da sabit satılan hız kontrol devrelerinden alarak motorunuzun hızını ayarlamanız gerekiyor. Motorun hızını ayarlamazsanız çok hızlı sallanırsa senkron tutturamayacaktır. Beşik istediğiniz güzellikte sallanmayacaktır. Şimdi bağlantılara gelelim. Bağlantılar arkadaşlar çok basit. Yani elektriği bir yerden bir yere akıtmaya dayalı bir sistem. Şura güç kaynağımız olsun. Zaten burada elimizde var. Şu güç kaynağımızın artı ve eksi kutupları. Bu da motorumuzun artı ve eksi kutupları. Şu eksi kutbunu direkt bağladık. Artı kutbunu da bağlayınca motorumuz çalışıyor. Bu araya bir anahtar koyarsak açtığımızda motor dönecek. Kapattığımızda motorumuz duracaktır. Bu açma kapatma düğmesini koyduktan sonra eğer bir hız kontrol devresi koyacak olursak yani şuraya bir anahtar koyduğumuzu düşünelim. Açtığımızda devre tamamlanacak. Hız kontrol devremize elektrik gelecek. Elektrik geldikten sonra da motorumuz dönecek. Gördüğünüz üzere yani şu an çok sesi gelmiyor ama şunu yapalım.
Gördüğünüz üzere motorumuz dönüyor. Bağlantılar bu kadar. Eğer uzaktan kumandalı yapmak istersek RF yani radyo frekansı role diye aratırsanız hazır modülleri bulacaksınız. Kumandası ve rolesi üzerinde. Yine ona rolenin bağlantıları şöyle. Şöyle bir kutusu olacak. Bir rolenin devresini beslemek için bir enerji girişi olacak. Buraya direkt 12 voltta çalışıyorsa 12 voltu vereceğiz. Artı ve eksisini bağladık. Rolemizin kendi devresi çalıştı. Bir de role çıkışı olacak. Role çıkışına da yine motorumuzun kablosunu mesela şöyle yapalım. Eksi ucumuzu direkt bağladık. Artı ucumuzu rolenin bir ucuna, eksi ucunda diğer artı motora giden ucu da rolenin diğer ucuna bağlayacağız. Kumandaya basınca role devreyi tamamlayacak ve motorumuz çalışmış olacak. Uzaktan kumanda yapmaya çok gerek yok. Sadece şuradaki kumandayı, yani kablolu kumandayı uzatarak basıp açabileceğiniz bir devre yapmanız yeterli olacak. Multimetremizi amper moduna aldık. 10 amper. Şimdi motorumuzun çektiği akıma bakalım. 0.5 amper çekiyor. Motoru biraz zorlayalım. Zorlandığı zaman amperin yükseldiğini göreceksiniz. Bu daha büyük motorlarda daha büyük olacaktır. Eğer güç kaynağınız yeterli amperi sağlayamazsa motorunuz zorlandığında artık çalışmaz duruma gelecektir veya istediği performansla çalışamayacaktır. O yüzden güç kaynağı seçerken en az 4 amper olması sizin için iyi olacaktır. Anlatmadığım, değinmediğim bir şey varsa özür dilerim. Yorumlarda yazabilirsiniz. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın, başarılar dilerim.